Ölmedi! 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 Açın kapıyı! Ölmedi benim babam, ölmedi! Aç! Açın kapıyı! Açın! Ölmedi benim babam! Hayır! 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 Hayır ölmedi! Açın kapıyı!
Anne, abimin sakalını kesmişler.
Evet Ali'cim, ameliyata girerken kesiyorlarmış.
Yusuf Bey'in durumu gayet iyi. Birkaç saat sonra yoğun bakımdan çıkarıp normal odaya alacağız.
Sağ ol.
Bundan sonraki süreç çok önemli. Nekahat döneminde asla yorulmamalı. Üzüntü, stres, bunlardan uzak duracak. Uyku düzeni önemli ve de sağlıklı beslenme.
Tamam, biz bunlara hep dikkat edeceğiz. Ama ben size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu ameliyattan sonra oğlumda bir araz...
Hayır, kalp yetersizliği ya da enfarktüs geçirmedi oğlunuz. Damardaki yapısal bir problem, onu da ameliyatta giderdik. Merak etmeyin, turp gibi olacak.
Peki ne zaman taburcu olur abim?
Daha birkaç gün burada. Acele etmeyin o kadar. Çoğu gitti, azı kaldı. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Yaşasın, abim iyileşiyor.
Çok şükür.
Geçmiş olsun Suna Hanım.
Çok sağ olun.
Bir ödemeniz vardı yarım kalan. Onu bugün halledebilirsek çok iyi olur.
Tabii, tabii.
Sağ olun. Tekrar geçmiş olsun.
Bunlar Sadri Bey'in üzerinden çıkanlar.
Babam.
İçinde kocanıza ait olmayan bir şey var mı?
Nazan Hanım.
Hayır yok. Hepsi kocamın.
Evet. İfadenizi imzalayın. Sizi tekrar rahatsız edebiliriz. Teşekkürler.
Saat. Saati yok. Babam asla kolundan çıkarmazdı, saati yok.
Aa, doğru evet. Saat yok.
Bunlar dışında bir şey yok komiserim. Tutanaklarda yok.
Kızımın Sadri'ye hediyesiydi. Hiç kolundan çıkarmazdı. Dün de kolundaydı.
Faturası ya da kutusu falan var mı? Ya da bir sertifika. Böyle değerli saatlerin sertifikası olur.
Bilmem ki.
Suna? Yusuf nasıl oldu?
Yusuf iyi, daha iyi.
Sen?
Ben de iyiyim. Benim dışarıda biraz işim var da gitmem gerek. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Buyurun.
Ben bir saat satmak istiyordum da. Bunu.
Faturasını ya da garanti belgesini görebilir miyim?
Fatura mı?
Evet. Seri numarasına bakıp sorgulama yapmam gerekiyor. Fatura sizin adınıza mı kesildi?
Yok. Bu hediye olduğu için garanti belgesi de evdedir onun. Ben onu evde bulayım da öyle geleyim. Olur mu? İyi günler.
Ne yapıyorsun be? Atlanır mı yola öyle?
Pardon.
Merhaba. Benim bir saatim var da çok acil satmam gerek.
Nasıl bir saat? Gösterseydin dükkanlara.
Ben gösterdim. Gösterdim de faturası olmadığı için herhalde ben evde kaybettim onu.
E bakayım abla saate.
Bu.
Vay anam vay. Abla bu saat çok kalite ha. Dünya paradır bu. Faturası almazlar tabii bunu. Satamaz.
Ya yani imkansız mı diyorsun?
Vallahi öyle abla. Zor yani.
Anladım. Sağ ol.
Abla. Bekle. Gel.
Nazan.
Canım.